Dilim tamam kurudu, tüküre tüküre. Ha o yolun karşısındaki köle gideyim de biraz su içeyim de dilim tamam biraz ıslansın. Uy nenem, bu da nedir ula? Ula, o geçenler neydi ula? Burası bildiğim yol değil miydi? Otur bakayım bir. Uy nenem, la ilahe illallah. Bu nasıl geçmektir bakayım? Burası formula pisti midir, ana yol mudur? Ya bak ya bak, nasıl geçiyorlar. Ulan niye çok ula, nasıl geçiyorum ben karşıya? Dur bakayım abi, yola bir dokunayım bakayım ne ol. Bir daha dokunsam mı dokunmasam bir dokunayım. Basacağım ula bok yene bastım. Uy, nasıl da gidiyorlar. Ulan ben ne edeceğim böyle burada? Kaldım ha buraya. Ula otan nedir ula? Ula o geçti ula, bir şey olmadı. Ula ben geçince ne oluyor? Oy kafam gözüm dağıldı, mahvettiniz beni. Oy kafam, otan nedir ula? Ula niye çıkıyorum ben ha buraya ya? Aha fuşki yiyen bir dakika geri geldi da gidiyor. Lan nereye gidiyorsun, ben nasıl geçiyorum ha buradan? Bağdat onu. Dur ula, aklıma bir fikir geldi. Dur bakalım. Ula geliyorum ula, bekleyin beni. Aha da geldim. Ula nasıl araba buldum kendime. Bu bok yiyen geçiyor da ben geçemeyecek. Ula dikkatli yürü, düşüreceksin beni. Yuhuu. Ula bekleyin ula, film daha bitmedi. Biraz daha var. Geliyorum, az daha bekleyin. Aha da geldim aha. Ula gene aha gene ula ha bu fışkı yiyen sanki ermiş be. Ula sihirbazlık oyunu mu oynayacak? Oynayalım bak, oyunu çok severim ben. Ula bunun içine dur, sanki görmedim. Aç bakayım. Ula oraya yoktu, öbürüne. Ula öbürünü de, ha yere attın değil mi? Ben görmedim sanki salağım onu. Ula hani orada da yok. Ula o nedir? Oy nenem la, onu nasıl çıkardın oradan? Ula ver memleketi arayayım, ver ver. Ula Temel emice nasılsın? Niye değilsin? Alo. Ula ses gelmiyor. Funduklu adı herhalde, telefon çekmiyor. Ula sütü nereye döküyor? Ya bak ne yapaysın, yakacaksın şeyi oradan. Ne tura bu, tablet midir ne fışkı yesa. Ver bakayım içeyim, geleyim oradan. Ula hani buraya süt içine bir şey yok bunun. Dur bakayım ha içeri doğru mu kaçtı, dur. Ula hani gözükmüyor ha buraya bir şey. Dur ver bakayım biraz da ben kurcalayayım onu, ne çıkaracak ne çıkacak içinde. Ben bunlar böyle şeyleri çok severim. Ulan ne yapayım fıstık mı? Ula Antep fıstığı mudur o? Ver bakayım tadına biraz, nasıldır, güzel mi? Oy, vallahi çoktandır yemedim öyle. Çak ula sahil olsun, çak ula sağ aferin. Biraz da ben bakayım belki funduk çıkarırım, fıstık yeter. Memlekette çok funduk yerdik. Ha böyle karıştırınca mı çıkay bunlar? Bak gene fıstık gözüküyor oraya. Ula sen bir bak oraya.
Ula hani oraya fındık gene fıstıkları çıkarmaya bak. Galat doldur da fazla olsun hadi. Doldur ya, komple doldur onu. Akut bakayım ha. Ula aferin sana, helal olsun. Fındık fıstık ama idare edecek, ne yapalım. Yiyelim biraz. He, bol bol çıkar da sonra lazım olur bize. Gel sabi salam sana helal olsun. Sen bir tahisin ula. Sen boşuna konuşma, videoda sesin çıkmayacak zaten. Allah seni başımızdan eksik etsin oğlum. Ha, çekil orada bakayım, sevgilim yanına oturacağım. Biraz yalnız bırakın beni onunla. Bırak bu ellerimi ula, bırak. Ya bak nereye uğraşıyor. Sevgilim ver havayla bir öpeyim onu. Çok güzel eller. Bu elini de omuzuma at, bir de yanaktan alayım. Çok tatlısın sevgilim benim. Güllerden de güzelsin. Muhlama gibisin. Bir de kucağına yatayım. Ha böyle bir de dudaktan ver bana da öp. Ya bu gözlüğün kapat gözlüğün. Güneş var oraya, gözlerin almasın. La bir durun ya, bir bırakın beni sevgilim. Yalnız utanıyor, öpemiyorum onu ha buraya. Seni sürmeneye keneteceğim Fadimem benim. Ver havayla bir daha öpeyim. Kurban olayım, saçlar var, sarı saçlım ben. Çiçek yok mu ha buraya, kül mü vereyim sevgilime ya? Yetti mi? Eyvah. Bakayım ne tür o, çay mıdır ne tür o? Bize çay mı edeceksin? Rize çayıysa içerim. O çay sevmiyorum ben ona göre. Çalkalama lan, çay mı oluyor lan fışkı yiyen? Aç bakayım oldu mu? Aç aç. Ulan hani kaybettin onu ula ya. Lan ne kadar komik ya, buraya doğru biraz güleyim. Uhu. Kimse yok mu oraya, yüzme bilmiyorum.
Uçmasını da beceremiyorsun geri zekalı karga seni.
Boğuluyorum.
Gel buraya, gel bu oğlu köbörü başıma pela olacaksın ha buraya. Çık. Çık.
Hey Allah razı olsun ayı senden ya.
Seni fuşki yiyen seni.
Allah somon balıklarından sörf etmeyi nasip etsin sana.
Dua et de karga eti sevmiyorum, vejetaryenim, ha buraya domatesle hıyar yiyelim, havuç yiyelim.
250 senedir başıma ha böyle bir iş gelmedi. Herhalde ha bu sene navigasyonu güncellemeyi unuttum da. Hava ağacın dalı 20 santim beydi geçerken çarptım orada, düştüm yuvarlandım ha bu suyun içine ya. Oy.
Kaybol başımdan ha.